Çocuklarda koordinasyon gelişimi okul öncesi yılları, bir çocuğun iyi motor becerilerine sahip olması için çok önemlidir. Çocuklarda koordinasyon gelişimi bu yaş aralığında geliştirilmesi çok daha kolaydır. Amerikan Pediatri Akademisi, çoğu çocuğun kollarıyla büyük bir topu yakalayabileceğini söylemektedir. Ek olarak 36 aylıkken düşmeden topu yakalayabileceğini, 48 aylıkken ise zıplayan topu yakalamak için yeteri kadar motor kontrolü ve denge kazandığını iddia ediyor. Bebeklerin özellikle çok sevdikleri toplar çocuklarda koordinasyon gelişimi açısından çok önemlidir. Çocuğunuz her yaşında toplarla farklı bir şekilde oynayacaktır. Bu yüzden bebeğiniz için doğru top seçimi yapmanız çok önemlidir. Çocuklarda el koordinasyon becerileri bu durumlarda çok daha fazla öneme sahiptir. Yaşlı bir insan için yakalamak sezgisel görünse de işin aslı o kadar kolay değildir. Motor hareketleri, el-göz koordinasyonu, sıralama ve iki taraflı beceriler gibi birçok bilişsel ve fiziksel beceri gerektirir. Bu nedenle, 2 yaşından itibaren ilkokula kadar aşamalı olarak gelişen bir yetenek olduğunu kabul etmelisiniz. Unutmayın, bu yeteneği geliştirmeye bebeklik döneminden itibaren başlamanız tavsiye edilmektedir. Dünya çapında bu dönemin geliştirilmesini sağlayan ana ürünlerden biri Montessori toplarıdır. Bu topları bebeğinize erken dönemden itibaren verirseniz çocuğunuz her yaşında bu top sayesinde farklı bir şekilde kendini geliştirecektir. Yaşa göre koordinasyon gelişimi 2 yaş koordinasyon gelişimi 24 ay civarında çocuğunuz düz durup topu dengede tutarak dengesini koruyarak kollarını önünde tutabilir. Ancak bu yaş aralığında her seferinde başarılı olmasını beklememelisiniz. 3 yaş koordinasyon gelişimi çocuğunuz 36 aylık olduğunda, kollarını veya göğsünü almak için tutmadan, sadece ellerini kullanarak yaklaşık 3 metre uzaktan atılan bir topu yakalayabilmelidir. 4 yaş koordinasyon gelişimi 48 aylık çocuklar için bir nesneyi yakalarken kollarını bükmeye başlayacaklardır. Bu yaşta bir şeyi yakalamak için hareketler ve pozisyonlar hazırlayacaktır. Önceki yaşlarına göre yakalamada çok daha profesyonel olduğunu göreceksiniz. Çocuklarda koordinasyonu erken yaştan itibaren geliştirmek gereklidir. Çocuğunuzun koordinasyon becerilerini eyleme geçirmesi için cesaretlendirmeye çalışmalısınız. Duvarda büyük ve yumuşak bir top oyunu oynayabilirsiniz. Çocuğunuzun yaşına bağlı olarak başka oyunlarda deneyebilirsiniz. Çocuklarda motor ve koordinasyon becerilerini geliştirmek onların ileriki yıllarında çok büyük kolaylıklar sağlayacaktır. Kiduga'nın okul öncesi dönemdeki çocuklarla ilgili bilgilendirici makalelerini okumayı unutmayın. Çocuklarda koordinasyon gelişimi okul öncesi yılları, bir çocuğun iyi motor becerilerine sahip olması için çok önemlidir.
Çocuklarda koordinasyon gelişimi bu yaş aralığında geliştirilmesi çok daha kolaydır. Amerikan Pediatri Akademisi, çoğu çocuğun kollarıyla büyük bir topu yakalayabileceğini söylemektedir. Ek olarak 36 aylıkken düşmeden topu yakalayabileceğini, 48 aylıkken ise zıplayan topu yakalamak için yeteri kadar motor kontrolü ve denge kazandığını iddia ediyor. Bebeklerin özellikle çok sevdikleri toplar çocuklarda koordinasyon gelişimi açısında çok önemlidir. Çocuğunuz her yaşında toplarla farklı bir şekilde oynayacaktır. Bu yüzden bebeğiniz için doğru top seçimi yapmanız çok önemlidir. Çocuklarda el koordinasyon becerileri bu durumlarda çok daha fazla öneme sahiptir. Yaşlı bir insan için yakalamak sezgisel görünse de işin aslı o kadar kolay değildir. Motor hareketleri, el-göz koordinasyonu, sıralama ve iki taraflı beceriler gibi birçok bilişsel ve fiziksel beceri gerektirir. Bu nedenle, 2 yaşından itibaren ilkokula kadar aşamalı olarak gelişen bir yetenek olduğunu kabul etmelisiniz. Unutmayın, bu yeteneği geliştirmeye bebeklik döneminden itibaren başlamanız tavsiye edilmektedir. Dünya çapında bu dönemin geliştirilmesini sağlayan ana ürünlerden biri Montessori toplarıdır. Bu topları bebeğinize erken dönemden itibaren verirseniz çocuğunuz her yaşında bu top sayesinde farklı bir şekilde kendini geliştirecektir. Yaşa göre koordinasyon gelişimi 2 yaş koordinasyon gelişimi 24 ay civarında çocuğunuz düz durup topu dengede tutarak dengesini koruyarak kollarını önünde tutabilir. Ancak bu yaş aralığında her seferinde başarılı olmasını beklememelisiniz. 3 yaş koordinasyon gelişimi çocuğunuz 36 aylık olduğunda, kollarını veya göğsünü almak için tutmadan, sadece ellerini kullanarak yaklaşık 3 metre uzaktan atılan bir topu yakalayabilmelidir. 4 yaş koordinasyon gelişimi 48 aylık çocuklar için bir nesneyi yakalarken kollarını bükmeye başlayacaklardır. Bu yaşta bir şeyi yakalamak için hareketler ve pozisyonlar hazırlayacaktır. Önceki yaşlarına göre yakalamada çok daha profesyonel olduğunu göreceksiniz. Çocuklarda koordinasyonu erken yaştan itibaren geliştirmek gereklidir. Çocuğunuzun koordinasyon becerilerini eyleme geçirmesi için cesaretlendirmeye çalışmalısınız. Duvarda büyük ve yumuşak bir top oyunu oynayabilirsiniz. Çocuğunuzun yaşına bağlı olarak başka oyunlarda deneyebilirsiniz. Çocuklarda